Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle boşta Heroes oyunu oynayacağız. Şöyle güzel bir oyun aslında. Sesi nasıl arkadaşlar? Sesini vereyim mi? Durun bir sesini vereyim arkadaşlar. Ayarlar nerede? Çok da vermeyeyim, telif yiyoruz sonra ya. Şöyle. Şu... Yeter mi bu kadar, alayım mı? Yok ya, bu kadar yeter bence. Sesi vereyim. Ha, tamam. Boşta Heroes böyle elinizde kılıç falan oluyor. Onları falan, canavarlar falan geliyor, onları yemeye çalışıyoruz. Burada biz kendimize yardımcı falan da alacağız tabii ki de de. Yanlış bilmiyorsam galiba her beş seviyede bir bize şey veriyor. Neydi? Boss. Boss. Yok, yanlış biliyormuşum ya. on seviyede bir, on seviyede bir. Her on seviyede bir galiba. Bir dakika. Niye? Aa, tamam. Şimdi bunlar kır, kıracağız arkadaşlar. Şimdi biz kendimize şey de al alacağız mesela, bu savaşçı falan. Bu savaşçı kaç lira diye bakıp geleyim. Boss ne zaman geliyor? Boss niye gel? Aa, boss mu la bu? Boss mu oğlum bu? Ne bu? Niye vurmuyor la? Hah. Niye vurmuyor la? Şuna bir, bir daha vur. Niye vurmuyor oğlum? Ölmüyor la. Vur vur. Şöyle bir şeye geçelim, shop'a. Eğer çok severseniz Roblox harcayabilirim bu oyuna. Bir dakika, niye çıkmıyor lan? Gir bakayım. Oğlum yirmi beş değil mi bunun canı? yirmi yedi, yirmi yedi ne çıktı la? Anlamadım oğlum ben. Geri git. Sonraki seviye. Ha. Şimdi bir de oh shit. Niye ölmüyor oğlum bu? Niye ölmüyor la bu? Sonraki seviye diyeyim bari. Son seviye. Şimdi bir kahraman satın al. Anlamadım ya. Şey yapalım mı arkadaşlar? Çık gir yapak. Çık gir. Gir çık. Önce bir reset atalım. Reset olmazsa çık gir yaparız. Tamam, reset. Ayrıl tuşuna basıyor. Bir daha gir. Boşta Heroes. Heroes. Boşta Heros simulator. Arkadaşlar sizi yorduğum için özür dilerim. Beğeni ve like atmayı unutmayın. Ta takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Takip. Siz bana da eğer beğeni atarsanız siz bana oradan bir destek etmiş oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim her attığınız beğeni için arkadaşlar. Ha, tamam.
Arkadaşlar istediğiniz oyunu yazın. Ben o oyunu oynarım arkadaşlar. Bir de bana aşağıdan bir abone olup bir de beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar. Valla attıysanız teşekkür ederim arkadaşlar. Bu da ne girmez şeymiş ki? F P S kaç ki oğlum? altmış. P doksan beş. Arkadaşlar istediğiniz oyunu bana yazın. Ben istediğiniz gibi bütün oyunları size oynarım. Bir de short mu atayım mesela short, yoksa normal video mu atayım, uzun video mu? Siz seçin arkadaşlar. Hala çıkmadı oğlum. Virüs mü var la telefonda? Yoksa benden hızlı çıkar oğlum. Galiba virüs var la oğlum telefonda. Oğlum hadi la, virüs, virüs mü var oğlum telefonda? Virüs? Virüs? Evet virüs var orada ama. Galiba virüs var oğlum bu telefonda. Virüs var. Virüs mü var oğlum? Oğlum virüs mü var lan? Niye hareket etmiyor oğlum? Oyun manyaklaştı arkadaşlar. Normalde çok hızlıyım ben o aslında mesela bu oyunlarda falan oynarken. Ama birden neden geldi anlamıyorum ama video çekmeye başladığı zaman manyakla manyaka dönüşüyor. Manyak. Manyak oluyorum. Tamamen manyak. Arkadaşlar şimdi buradan çık. Bir dakika niye çıkmıyor ya? Benim adam ha. Benim adam bu. Benim adam. Kimin adası oğlum burası? Benim adam tabii ki de. Burası neresi? Ha tamam. Ben de diyorum burası neresi ya? Bir dakika. Heh. Şimdi arkadaşlar şu, şurada var ya. Şuradan buraya geleceğiniz. Burada da şey alacağınız savaşçı. Savaşçı. Bak on altı liraymış. Ben bir tane alayım. Diğer savaşçı kaç lira? Yok bu aldım oğlum ben bunu aldım aldım. Ha dur bekle. Akşam yüklenmesini beklemişiz. Burada ne var? Ha ben or orada ben varım la. Orada ben varım. Aynı ben. Şimdi sıfır elmasımız olduğu için alamıyoruz onu ya. Orada dışarıda şey vardı. Sandıklar. Oyunu beğen yok ya. Oyunu beğenmeye şimdi daha şimdilik halim yok. Şunu al. Bunlar ne ya? Bunları vursana. Hiçbir şey yaramıyor. Boktan beter. Peki bunlar? Aa, YouTube abone ol. Hayır halim yok. Siz bana abone olun arkadaşlar. Bakın. Siz bana abone olun ama tamam mı? Benim için yazmışlar. Bana abone olun arkadaşlar. Lütfen. Şunu alalım gel be. Birinci seviye D P S. Azmış ya. Gelmedi mi oğlum bu? Arkadaşlar bu nasıl oluyor la? Virüs mü bulaştı oğlum ya?
Hadi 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 hadi. Niye olmuyor ya? Kendimiz kasarız daha iyi ya, boşver. Koş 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 koş. Adana git. Adana mı? Adana'ya gel. Burası neresi oğlum? Ha, aynı yer burası. Adana git. Adana git Adana. Boş ver ya, bir şey olmaz. Bir daha almaya deneyek. Şey, aa, tamam oldu ya. Ben de iki bunu satmak almak yeterli paraya sahip değilsin. Biraz satın almak ister misin? Hayır. Tabii sizin istediğinizle para yatırabilirim. Aa, buradan da vurabiliyoruz la. Burada ne görevler? elli beş yüz hasar ver. Seviye altıya ulaş. Aa, o süresine ulaş. Hayır, otuz beş dakika oynayamam. Halim yok. Şimdi çık şeye çık geçelim. Burada ne yazıyor bir dakika. Buna hayır, almak istemiyorum satın. Param biriktirip şeyde mavi sandıktan mı alalım yoksa en düşükten mi? Bir tane en düşükten alalım bakalım ne çıkacak ya. Alalım. Para mı yetmiyor oğlum? Daha sonra deneriz. Şöyle reset atıyor arkadaşlar. Reset atıyorum. Reset. Şurada görev tamamlanmış ya. Görevi alalım. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar halime bakın ne güzel ya. Şu halime bakın. Upi, yupi, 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 yupi. Arkadaşlar Minecraft mı çekeyim Roblox mu? Siz karar verseniz arkadaşlar. İstediğiniz bir karar verin. Ne oldu la benim halime? Hayır, iki tane aç açmışım yanlışlıkla. İki tane açmışım. Bakayım ne gelmiş. Bir bu. Bir de bu. Tamam. Hiçbir şey gelmemiş falan. Şu tamam tamam. Aa, tamam. Bunu al. Ha, ben bunları şeyde zannediyordum ama seviye beşte gelecek. Ben orada adam öldürmeyi şey zannediyordum ya şey. Şunları öldürelim ki hemen. Şunları öldürelim tamamen arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şunları öldürelim. Arkadaşlar arkada ses geliyorsa özür dilerim lütfen arkadaşlar. Kardeşim çünkü bu benim. Özür dilerim arkadaşlar ses geldiği için arkada. Ne oğlum, burada görev var. Yokmuş. Böyle gözüküyor. Bir dakika, o olunca kaç para gerekiyor acaba ya? Bir dakika. Şu olsun. beş adam öldürelim gidelim ya. beşinci adam öldü. Çıkalım şimdi. Devam, eğer devam istiyorsanız beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar, tamam mı? Ne, ne oldu? Durun arkadaşlar, iki dakikaya geliyorum. Arkadaşlar ben gelene kadar siz de oradan abone olup bir like atmayı unutmayın.
Ha, geldim arkadaşlar, hepinize ben bir şey. Şöyle şöyle bir sıfır atalım, reset. Ya oğlum ikinci seviye değil, üçüncü seviye ulaşayım zaten çıkacağım oğlum ya. Ha, video bitecek zaten de. Üçüncü seviye demiyorum, dört dört. Ağzımdan kaçtı ağzımdan. Vur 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 vur. Şöyle iki saatte bir oluyor ya galiba. Bir dakika, bunda ne var? Ha, bunda ne var? Bir şey yok. Tamam git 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 sen oğlum, git git. Ha git git. Şu virüsü ben halledeceğim ya telefonumda. Virüs virüs var, virüs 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 virüs. Şey, telefonumda virüs olduğu için sizden çok ama çok özür diliyorum. Dilekli özür dilerim var. Özür, özürümü kabul edin lütfen arkadaşlar. Ama lütfen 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 arkadaşlar, ama lütfen. Bende virüs var. Arkadaşlar Minecraft videolara gelmesi istiyorsanız oraya abi Minecraft videolara gelsin diyebilirsiniz. Yani işte abi dedim, istediğinizi yazabilirsiniz ya. Kanka da falan da yazabilirsiniz. Eğer bu oyunu çok sevdiyseniz söyleyin bana. Roblox'ta harcayabilirim bu oyuna. Şöyle bak. Bunlar değil de şu golden golden alabilirim dört yüzlük bir şeye. Burada ne var? Çift ödüller, kırk beş dakika boyunca canavarlar, çift paralar. Yok olmaz ya. Şey alabilirim. Ultra şans ya da hazine. Bakın burada ne var? V I P, otomatik ilerleme. Otomatik olarak bir sonraki seviyeye git. Sadece bir seferlik mi la bu? Arkadaşlar bilenler yoruma yazabilir mi bir seferlik? Kılıç senin için sallıyor. otuz. Aa, şunu alacağım arkadaşlar. Özel portal. Portalınızı mevcut herhangi bir renklere özelleştir. Yok ya, önemsiz bu. Sandığınız üç kez aç. Sandığınızı yok. Şu kalıcı senin için sallıyor diyeceğim kalıcına. Bir de otomatik ilerleme. Şey, şey bana söyler misin şey, şey mi yani bir seferlik mi yoksa her seferlik mi? Bir daha bir daha bir daha. Eğer hep seferlikse ben bunu alırım arkadaşlar. Güzel çünkü benziyor güzele. Hmm. Şimdi bunu yapak. Yap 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 yap. Yap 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 yap. Arkadaşlar benim bir tane short videom var. Onu da izleyip like atmayı ve beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu da çok fazla abone ve beğeni dedim. Yüzden bu kadar özür dilerim. Arkadaşlar Strongman Simulator gelsin mi arkadaşlar? Strongman ya da Pets Go. Ya da saklambaç da gelebilir bu videodan sonra ya. Tamam. Şunu da yenelim, bir şey alalım. Beş, boss'u yenelim zaten kapatacağım arkadaşlar ya. Zor birazcık bu. Ye vur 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 vur. Vur vur vur. Şunu geliştiriyorsan oğlum.
Heh, oldu. Vur vur vur. Niye vurmuyor ya? Çok düşük oğlum ya. Ben gideceğim bir son seviye. Gelişeyim sonra gelirim ya. Şunları öldür, şunları geliştireceğim ya. Şunu bir geliştirelim. Para yetmiyor. Şunu geliştir. Artık güzel vur ha ya. Gerizekalı gibi, mal gibi ne yapıyorsun ya sen? Vur vur vur, vursan oğlum. Saniyede bir mi vuruyor lan sen? Auto clicker mı çalıştırsam ne acaba? Auto clicker. Güzel olur ha auto clicker'da. Yani şunu geç, geçelim arkadaşlar. Ben konuşmayayım siz kesene kadar. Siz de izleyin.
Asla burnunuzu karıştırmayın. İnsanlar tehlikenin farkında olmadan burunlarını karıştırıyorlar.
Hmm, canlı yayınlar. Ay şey, canlı yayınlarda hangi oyunlar oynamamı istiyorsanız yorumlara falan yazın yani. Kaçınmayın. Bir de beni Roblox'tan arkadaş eklemek isteyen söylesin, eklerim arkadaşlar. Oh sonunda ya, bir sonraki seviye dedik. Niye yenemedik oğlum biz bunu ya? Niye yemiyoruz biz bunu? Bir son, bir son diyelim. Bir son seviye, son seviye. Şunu birazcık yenelim, şunu geliştirelim ya. Arkadaşlar eğer de siz de yenemiyorsanız ya da o bir sev diğer iki seviye çok güçlü geliyorsa size, hangi hangi yerde daha çok kolay kasabiliyorsanız, en hızlı, en kolay, en hızlı yerde kasabiliyorsanız oraya gidin, daha kolay oluyor arkadaşlar öyle yaparak. Şimdi otuz yedi param oldu. Bir dakika. Abi kendisi öldürsün işte, bu kadar yani. Vur bir tane daha. yetmiş hasarı tek başına atmasını istiyorum. Tek başına attı. Hayır. Bir daha geliştir. D P C on bire çıktı da neyse. Şunları ki vuralım, ben öldüreyim. Şunları. Hadi ya. Şu bir otuz para mı ne ya? Aa, tamam gel bir daha alayım seni. Son seviye on beşe kadar geliştirip yapacağım zaten. Güzel para ver, güzel şey versin ya. Adamları öldüremiyor. Sonra onu da şey yapamıyoruz yani. Boss'u yenemedik gitti ya. Şunu da yap. Eğer videom uzun olduysa özür dilerim ya da kısa olduysa özür dilerim. Çünkü ben buradan göremiyorum bu video, şey video süresini. Şunu da yap. Ha, tamam, ben kendimi öldüreyim, onu şey yapayım. on beş son on beş seviye tamam. Kendini öldüremez misin oğlum ya? Bir yetmiş vursa var ya bayağı iyi olur ama bayağı iyi olur yetmiş vurursa. Hadi bir yavrum, hadi yavrum. Vur elini yavrum, yavrum.
Son bir seviye kaldı galiba. Evet. O kaç vuruyor bir dakika bakayım. Bayağı güzel vuruyormuş. on beş vuruyor. Güzel. Yok on beş vurmuyor. on üç vuruyor. Ha tamam aynı işte. Ben gidip şey atayım. Bakayım ne diyor. Tamam al şunu da git. Tamam. Hazır mıyız? Gel gel vur vur vur. Arkadaşlar şunu ben öldüreyim ya hızlıca. Bu sefer öldürürüz inşallah. Onu da öldüremedik ama bu sefer öldüreceğiz. Bu sefer daha hızlı ilerliyoruz diğerine göre. Zor diye oluyormuşuz, öldüremiyormuşuz. Ama öldürürüz, merak etmeyin ya. Arkadaşlar okulların açılmasına da az kaldı yani. Siz ne yapıyorsunuz tatilde? Yorumlara yazın tatilde ne yaptığınızı. Çünkü yorum okulların açılması da çok az kaldığı için. Arkadaşlar size şimdiden haber vereyim. Her gün videom sa- saat beşte gelecek. Saat beş. Tamam mı arkadaşlar? Niye gitmedi la bu? Ha oldu sonunda ya. Arkadaşlar on yedi sıfır sıfırda gelecek artık her gün. Her gün videom on yedi sıfır sıfırda gelecek. Eğer beni takip ederseniz videomun ne zaman geleceğini ya da canlı yayın falan açarsam ondan direkt haber alabilirsiniz arkadaşlar, eğer beni takip ediyorsanız. Şimdi şunu da yapalım. Sağlıkla kalın. Şunu da yapalım. Nerede bu? Şunu da yap. Şu geçti geçti bayağı ya. Bayağı gidiyor. Şunu bir geliştir iyice ya. Bebek mi ne ya bu da. Artık tek atsan sevinirim de tek atamıyorsun ki. Bebeksin oğlum sen daha ya. Şunları böyle bir hızlıca vuracaksın vuracaksın öldüreceksin işte ya. Hadi ben de görüşürüz diyeyim. Görüşürüz arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Yanlışla oyundan çıktım ya.
Gördüğünü sordum. Çocuk korktuğu için sadece takılıp düştüğünü söyledi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Çocuğun ailesine ait bu
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Eskiden bir anda gelmişti. Bazı